Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Subay Surf çekiyorum. Hadi başlayalım. Hemen ve yanımda Zeynep var.
Merhaba.
Evet, şimdi hediye açmamız lazım. <laughs>
Arkadaşlar Hamza benim sesime gülüyor şu anda. O yüzden güldü.
Topla diyeceğiz bunu da. Vay. Şurasında olan şeyi al.
Video çıktı, keselim.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ya yine güldü. Bu niye bu kadar gülen bir çocuk ya?
Onları almayalım.
Tamam.
Şunu.
Şimdi önce Hamza başlayacak. Hamza başla istersen artık.
Bakın yeni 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 kaykallar var.
Uykumu getirmeden başla artık. Ya bak yine güldü. Bu çocuk niye gülüyor ya? Oynamak için. Ne zaman oynayacağız ya? Bu ne?
Ve uzaylı.
Bu ne?
Bunu
Aa, uzaylı. Uzaylı.
yakışıklı.
Dark kıyafeti.
Karanlık kıyafet. Hemen başladım.
Evet başlayalım. Hamza oynuyor. Hamza istersen başla. Bu arada ben hastayım arkadaşlar. Tövbe estağfurullah.
Kelime avındayız. Yani öyle bir görevdeyiz. Çünkü yazıyor bak. Kelime avi.
Bari düzgün söyle.
Ya.
Free.
R.
Free değil free. Tövbe estağfurullah.
E. E.
İ, i,
Bunu ben öğrendim.
i, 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 i.
Böyle yapınca. Mıknatıs vs kaykay.
Ben deli oldum. Mıknatıs artık kaykay. Öyle diyeceksin kardeşim. Yani doğru, sen de kardeşim.
Evet kanka.
Kardeşimsin çünkü.
Oh, bir paraları.
Hadi bakalım gelin paralar.
Free para hilesi.
Tövbe estağfurullah. Aa, adamı geçmemiz lazım. Büm. Büm.
Top.
Ne oldu?
Toprağın yazıyorlar.
Toprun mu? Toprun.
Kafam çarptı.
Hi.
Rekor puanı. İt it it. İt it.
Ne koşuyorsun?
Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki oyunumuza geçelim.
Evet arkadaşlar, ben orada bir sıkıntı çıktı, durdurdum. Hemen.
Ödül topla diyor. Ödülümüzü toplayacağız. İyi, iyi, iyi. Tövbe estağfurullah.
<laughs> Ne çıktığını bilelim.
Ya ne çıktığını görmedik. <laughs> Tam sıra bende.
Yok bende.
Niye ya?
Bir tane.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Hile yapıyor.
Bak free yazıyor ya, onu tamamlamak lazım. Çünkü free'ye oynuyorsun sen. Kafam çarptı. Piro Hamzo.
E. Fre. Free.
Şarkı aynı Piro Hamza diyor.
Free.
Piro Hamza. Piro Hamza da. Piro Hamza.
Noob Hamza.
Evet, hızlı koşuş.
Boom.
Evet, kafamı çarpış.
Tövbe. Woohoo. Deli.
<laughs> Alamadım kutuyu. Çünkü hızlı koşuş vardı. Ne delisi? Deli divane.
Deli. Deli.
Uuu!
Deli deli.
<laughs> Ne güzel kafam. Ne güzel kafamı çaktı.
Gerçekten de deli. Bakalım. Para. Sıra bende, sıra bende, ne yapayım, sıra bende. Ya ne yapıyor?
Hele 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 hele. Sırra Zeynep'teymiş.
Tövbe tövbe. Bir şey yedi az önce gördüm.
Bakın siz dinozora ne yapacak? Bıyık bıyık.
Ya dinozor ne yapıyor? Dinozor en fazla ne yapabilir? Ya gülme videoda.
Ding ding ding.
Bu ne lan?
Ev yesem mi? Yok, yemeyeceğim. Disco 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 disco.
Disco disco disco. Bunun bir hareketi daha var. He bak bu çok tatlı. Tamam hadi sıra bende.
Bu sizce kime benziyor? Hayri'ye benziyor, Hayri.
Haydi.
Lafa.
Rafadan tayfadaki ay.
En çok şu hale benziyor. Hayri'ye bakalım.
Evet arkadaşlar sıra bende.
Tekme attı. Bakalım bu patrona.
Aa bu ne?
Bu ne diyor?
Aa bu ne? Frank. Miss Maya. Frank. Frankfurt.
Yok, Franklin'de yok.
Uy tövbe estağfurullah.
<laughs>
Tövbe tövbe. Ya tamam artık sıra bana geçebilir mi acaba?
Yok.
İlk defa oynadığım için. Alabilir miyim? Dur çıkartıp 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 çıkar.
Işınlanabilen.
Artık ben alayım mı?
Teleporter.
Teleport. Tut. Tut.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber şey yapacağız.
Dit. Subway Surf'ün ikinci bölümünü çekeceğim.
<laughs>
Allah belanı. Polis ben gördü şimdi beni yakalayacak.
Yuhu.
Neden fiskim yapmadığımızı biliyorsunuz.
Ben hastayım diye.
Yani. Yok.
Ben hiç sevmiyorum. Arkadaşlar Hamza'nın küçük bir işi çıktı, o yüzden gitti. Şimdi ben onun gelmesini bekleyeceğim. Gelince kapı sesi duyacaksınız. Şimdi biraz bekleyelim onun gelmesini. Hem ne yapsak size bir espri yapayım. Ya da yapmayayım. Bilmiyorum yani arkadaşlar. Şimdi Hamza birazdan gelir. Şimdi size bir tane espri yapayım. Büyük su küçük suya ne demiş? Sucuk sucuk. Sucuk demiş. Büyük su küçük suya. Bu arada kapı sesi duydunuz. Hamza geldi. Tak tak yapma. Hadi gel. Tamam, devam edebilirim artık.
Yok.
Neden?
Gizemli kutu varmış.
Onu aldık ya. Neyse devam et. Tövbe estağfurullah. Tövbe. Allah.
<laughs>
Öldüm. <laughs> Neyse sıra Hamza'da.
Beni kurtar.
Kurtarmayacağız kardeş. Değil mi?
Wow.
Sprey boya.
Şu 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 şu. Her yere sprey yapar.
Fış fış fış.
Evet, zıplayan ayakkabı çıktı şansıma.
Zıplayan zıp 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 zıp.
Bu arada evet, ondan güzel şeyler, eşyalar çıkıyor.
Zıplayan zıp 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 zıp.
Bana şansıma zıplayan ayakkabı çıktı.
Zıplayan zıp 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 zıp.
Ama kırıldı.
Zıplayan.
Her yerim hocam.
Sayıyoruz, bana ne? Lan niye sen hep büyük şey yapabiliyorsun ya?
<laughs>
Sıra bende mi? <laughs>
Düşer.
Sıra bende mi? Evet. Sıra bende. <laughs> Arkadaşlar bundan sonra Hamza konuşmayacak. Yoruldu konuşmaktan, ağzı yoruldu. Burada konuşmayacak o. Boğazı ağrımış konuşmaktan. <laughs> Gel bakalım. Gel gel gel. Gel para gel. Aa, kutu.
Neyse ki kutuyu aldım. Niye gülüyorsun? Bak yanında şu anda hafiften bir güldü. Neyse. Bak ben de konuşmam ha. Biraz sessiz ol. Arkadaşlar şu anda gülüyor. Ağzını tut be çocuk.
Sandviç yiyor.
Tövbe estağfurullah.
<laughs> Sandviç yedi bu.
Sandviç yeme. Tamam Hamza sıra sende.
Hev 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 hev.
Boğazın ağrıyor, yapma. Tam boğazını dinlendirmiş.
Bir dakika, ben sadece nefesimi tutarak oynayacağım ki.
Hop.
<laughs>
<laughs> Hamza ne yapıyorsun? Dupçika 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 dupçika. Gerçekten de nefesini tutmuşlar. Artık uykumu getirdin. Tövbe estağfurullah. Aç aç aç. Kıpkırmızı oldun, domates oldun. Bak kulaklık fırladı, ne yapıyorsun?
Evet, sıradaki tur da benim.
Yo benim. <laughs> Arkadaşlar şu anda siz görmüyorsunuz ama şu anda oynadığımız şeye sarılıyor. <laughs> Neyse. Başlama süresi. Hop hop hop. Kafam.
Salak.
Ve
O ne biçim?
<coughs> boğazım ağrıyor.
Ah.
Sen hiç yukarıda kaldın mı?
Oha lan, sen nasıl yukarı çıktın?
Ben bunu çok yapıyordum. Gelin la. Hop. Bam.
Ana.
Hop. Gel içine.
Ana. Kim bitti la?
Bu taraf. Bum. Böyle dedim, boğazım ağrıyor.
Yani kim kutu yerine parayı çevirir?
Beyin. Ama sen kurtarmayacağım. Anahtar geldi.
Burada bırakalım mı?
Hamza. Tamam.
Kaç dakika olmuş? 12. Burada bırakalım.
Evet.
Sizleri çok çok seviyoruz.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Benim kanalımın...
Bildirimleri açmayı unutmayın. Like yapmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Dur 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 dur. Benim kanalımın adını söylemek.
Sandviç yemeyi unutmayın.
Evet. Benim kanalımın adını da söyleyeyim. Tatlış Zeynep.
Zakuhapa.
Ne diyorsun? Tatlış Zeynep arkadaşlar.
Tatlı Zeynep.
Neyse. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bir dahaki arkadaşlar sonraki <laughs> videoda Minecraft olacak. Ama o sefer Zeynep de yanımda olacak. Yani. Şaka yaptım tabii ki de. Sonraki video şey olacak. Size anlatayım. Arkadaşlar bir bulup geliyorum. Arkadaşlar sonraki video Minecraft Supercraft. Yani <laughs> Minecraft Supercraft ismi. <laughs> Arkadaşlar Minecraft
Yine bana gülüyor ayı.
<laughs> götürdü.
Sapık.
<laughs> Evet arkadaşlar yani Minecraft Supercraft.
Lan neyini anlatamıyorsun?
<laughs>
Minecraft Skyblock.
Minecraft Supercraft Skyblock Map'i Craft.
Çok mantıklı.
Hemen oynayalım mı yoksa?
Hayır.
Evet ya oynamayalım.
Yarınki videoyu çekelim. Ay.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonra.
Görüşürüz.
Şarjınız en az. Bu videoyu ancak şarjınız 40'ta izleyin.
Arkadaşlar Hamza delirdi. Neyse bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Bir dakika. Kendinize bakın. Bay bay. Sevgi kalın. Sevgiyle kalın.
Sevgilinizle kalın.